Sezeryan sonrası vajinal doğum aslında e, yurt dışında çoktandır uygulanan
Hı hı. Evet.
doğum şekillerinden biri. E, sezeryan sonrası vajinal doğuma en çok kimler yöneliyor? E, hekim olarak e, doğumu çok seven hekimler sezeryan sonrası vajinal doğumu da daha kolay e, uygulamaya geçirebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sezeryan sonrası doğumlarda risk faktörlerinin bazı üzerinde konuştuğumuz risk faktörlerinin olması, e, bazı hekimlerin e, bundan uzaklaşmasını, e, uzaklaşmasına neden oluyor.
Hı hı.
Ama aynı zamanda e, normal doğum isteyen anneleri de bir o kadar cezbediyor.
Evet.
O zaman ne, nedir bu çelişki? Sezeryan sonrası doğum isteyen anneler var.
Hı hı.
E, sezeryan sonrası doğum risklidir diyen e, bir uzmanlarımız var.
Uzmanlarımız var.
E, peki sezeryan sonrası doğum yaptıran hekimler de var.
Hı hı. Bu acaba hastalarımızdan kişiden kişiye değişen bir faktör mü hocam yoksa tamamen uzmana mı bağlı?
Burada buradaki fark şu. Sezeryanda e, rahim, şöyle bir rahim diyelim.
Tamam.
Bebek buradan çıkacak.
Hı hı.
Bebeğin şöyle çıktığını varsayıyoruz buradan.
Hı hı.
Ama sezeryanda ne oluyor? Bu rahim. Rahimin kasları. Normalde normal doğumda kaslar kasılıyor, vajina yoluyla çıkıyor bebek. Ama çıkmadı ve sezeryanda hemen altta transvers kesi dediğimiz, yani transvers, bu önemli. Transvers kesi yani düz bir kesi olursa, buradan çıktı bebek, olursa bu doğum şekli sezeryan sonrası doğum şeklini yapılabilir kılıyor.
Hı hı.
Sezeryan da diyelim bunu uyguladınız.
Hı hı.
Aradan en az iki yıl geçmesini makul buluyoruz.
Evet.
Ve ondan sonra sezeryan sonrası doğum gerçekleşebilir diyoruz. Buradaki problem şu. Bazen bu dikiş hattı, dikiş dikiyoruz. De, vücudumuzda derin bir yaranın oluştuğunu düşünün. Bu derin yarayı kapatıyoruz.
Evet.
Orada ne olur Tuğçe'cim? Orada bir sertlik olur. Önceki doku gibi iyileşmez. Daha sert bir doku iyileşir. Yani bu bebek içinde büyürken bir yerde sanki bir yerin sızlıyormuş gibi, orada bir yara hissi gibi Vücudunda olduğunu bilir hekim. Hekim bilir. Orada bir dikiş vardı. Oradaki kas dokusu diğerleri kadar esnemiyor. Çünkü biz doğumda ne oluyor bizdeki? Buradaki bir sürü kas var. Kaslar birbirine üç yüz altmış derece girmiş biçimde. Ve bebeği içinde büyütüp doğum sırasında da bebeği büyütürken uzuyor kaslar. Bebeği doğururken kaslar kısalıyor ve itiyor, pompalama yapıyor. Yani yukarıdan itiyor, pompalayıp vajinadan bebeği çıkaracak.
Hı hı.
Pompalayıp iterken eğer buradaki dikiş yırtılırsa, bakın incelirse değil ama yırtılırsa parsiyel yırtıklar olabilir.
Hı hı. Böyle bir risk var.
Küçük yırtıklar olabilir. Ee, anne bunu doğumdan sonra hissetmemiş bile olabilir. Ama e, tam yırtıklar ve yanlardaki büyük damarlara uzayan yırtıklar ciddi kanamaya neden olur. Rahim içine, rahim etrafına, bağırsak arasına ciddi bir litre kadar kanamaya bile neden olur. Bu bir litre kanama belki anneyi etkilemez ama bebeğin hayatını etkiler. Bebeğin yirmi dakika içinde yırtıldığı takdirde doğuma, sezeryan doğuma alınması gerekir.
Hı hı.
Yoksa bebekte oksijensiz kalmaya neden olur.
Evet.
Ancak bu kadar şeyi anlatıp hocam siz sezeryan sonrası doğum yaptırıyorsunuz diyorsun. <laughs> Evet yaptırıyorum çünkü burada e, doğum yapabilecek kişileri risk faktörlerini belirleyip eğer kişi de bilinçliyse bilinçli talebi olan anneleri doğuma alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yap.